أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretül İsra 5. Ayet-i Celile'nin tefsirinden devam ediyoruz. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ اِذَا جَاءَ وَعْدُ الْمَرَّةِ الْأَخِيرَ مِنْ اِفْسَادِكُمْ ayet-i kerime dedi. Allah-u Teala onlara daha önce haber vermiş ki وَقَدَيْنَا اِلَى بَنِي İsrail'e fil kitab Tevrat'ta وَقَدَيْنَا اِلَى بَنِي İsrail'e fil kitab لَتُفْسِدُنَّ fil ardi merreteyn. Allah-u Teala demiş Beni İsrail'e biz haber verdik kitapta, yani Tevrat'ta onlara haber verdik ki لَتُفْسِدُنَّ fil ardi merreteyn, iki defa yeryüzünde ifsad yapacaksınız. Azgınlık yapacaksınız, bozgunculuk yapacaksınız, yeryüzünün düzenini bozacaksınız. وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًا كَبِيرًا, bayağı haddinizi aşacaksınız ve her iki defada da sizin mesela haddinizi vereceğiz. Yani bazı kullarımızla sizi terbiye edeceğiz. Birinci zaman, ifsadın birinci zamanında o geçti. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ. İkinci, اِذَا جَاءَ وَعْدُ الْمَرَّةِ الْأَخِيرَةِ. O ikinci defa ifsad etmenizin miadı, zamanı geldiğinde min ifsadikum, sizin ifsadınızdan ikinci defanın zamanı, miadı geldiğinde bituğyanikum, ifsad yaparsınız. Ne yapar? Bituğyanikum, azgınlık yapmakla ve fucurikum, fısk fucur yapmakla ve intihaki maharimillah, Allah'ın haramlarını çiğnemekle, o zaman o ikinci defa geldiğinde, ikinci defanın zamanı geldiğinde be'asna aleykum a'daakum, sizin üzerinize göndereceğiz düşmanlarınızı merreten saniye, ikinci defa liyeşû'u vucuhakum. Onları göndereceğiz ki sizin yüzünüzü be'asnahum liyuhinukum, sizin yüzünüzü, yüzlerinizi zikri cüz murad kuldür. Yani sizi ihane etmek için, sizi aşağılamak için ve yec'alu kılmak için asaren musaati vel keabeti badiyeten ala vucuhikum.
Musaat yani üzgünlük, vel keabeti söyle keder eserlerini badiyeten zahir etsinler ala vücuk yüzlerinizin üzerine. Yani insan sizin yüzünüze baktığı zaman sizin yüzünüzde bitkinlik, üzgünlük, o keder sizin yüzünüze yansıyacak. Yani öyle size söyle, öyle sizi aşağılayacaklar ki yuhinukum, öyle sizi rezil edecek, zelil edecekler ki ve yec'alu kılacaklar asarel musaati, o söyle üzüntünün eseri, vel keabeti söyle kederin eserini badiyeten zahireten ala vucuhikum, sizin yüzünüzün üzerine izhar edecekler zahir bil izlali vel kahri, sizi zelil etmekle, sizi mağlup etmekle ve yedhulul mescide, yine camiye girecekler kema dehaluhu evvele merre el yedhulu harame beytil mukaddes, Beytül Mukaddes'in haramına girecekler. Yani burada zikri cüz murad kul yine yani Kudüs'e girecekler. Feyukharibuhu, onu yıkacaklar. Kema harrabu evvele merretin. İlk defa yıktıkları gibi yine onu yıkacaklar. Ve yutebbiru ma alav tetbira. El yudemmiru yani helak etmek için ve yuhliku, yok etmek için ma galabu aleyhi ma alav, neye galip olmuşlarsa, neyi istila ettikleri her şeyi tedbira, tam helak etmek için istila ettikleri ma alev ma galabu aleyhi, galip her şeyi yani ele geçirdikleri her şeyi yok etmek için. Ve kad sallatallahu aleyhim, Allah-u Teala onların üzerine musallat kılmış mecusel furs. Bu defa Pars mecusilerini, Pars İmparatorluğu, o mecusi ateşperestleri Allah-u Teala onlara musallat etmiş. Feşerreduhum fil ardi, onları sürgün etmişler yeryüzünde, kovmuşlar. Ve kataluhum, onları öldürmüşler. Ve demmeru memleketehum tedmira, memleketlerini yakmışlar, yıkmışlar. Asa rabbukum en yerhamekum. Ey leallallah en yerhamekum ve yafu ankum in tubtum ve enebtum. Bu ve hâzâ va'dun minhu teala bi keşfil azâbi anhum in raca'u ilallah. Ve asa minallahi vacibetun. Allah-u Teala asa dediği zaman kesin. Yani Allah size rahmet eder eğer siz Allah'a dönerseniz, Allah'a tövbe ederseniz, leallallaha yerhamekum. Allah size rahmet edebilir. Etme umulur ve yafu ankum. Size affedecek in tubtum ve enebtum. Tövbe edip ve inabet yani rücu ederseniz. Ve hâzâ va'dun minhu teala. Allah vaat ediyor bi keşfil azâbi anhum. Azabı onlardan kaldırmakla in raca'u ilallah, Allah'a dönseler. Ve asa minallahi vacibetun. Bu kesin. Yani Allah asayı kullandığı zaman kat'i oluyor. Yani bir kullar gibi değil. Biz kullar asa kullandığımız zaman Gelecek bir şey umutlu oluyor. Yani olabilir, olmayabilir. Ama asallah, asa rabbukum, Allah kesin size rahmet edecek. Eğer tabi tövbe ederseniz ve in udtum udna. Ha. Eğer siz o ifsadınıza da söyle bozgunculuğunuza, azgınlığınıza dönerseniz udna, biz de sizi azap etmeye döneriz. İn udtum ilel ifsadi vel icrami, ifsad ve icrama dönerseniz, ifsad, icram işte o suç, yeryüzünün düzenini bozmaya, azgınlığa dönerseniz udna, biz de döneriz Allah-u Teala diyor ilel ukubeti vel intikam. Ha, sizden ukubet, sizi azap ederiz ve sizden intikam ederiz. Onlar evet. Ondan sonra tekrar kendini düzeltmişler. Peygamberimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem yine azgınlık, ifsad yapmışlar. Allah-u Teala Peygamberimizi, Müslümanları onların üzerine musallat kılmış. Onları Arap Yarımadası'ndan sürgün etmişler. Kimini öldürmüşler, kimini sürgün etmişler. Ondan sonra yine öyle bir bozgunculuk yapmışlar. Almanya'da söyle Allah-u Teala onlara Hitler'i musallat etmiş. Hitler denilen çok büyük zalim. Onları fırına, canlı canlı fırına atmış. Onları yakmış böyle. Ha. Ama bugün de gerçekten bugün İsrail yine çok azgın olmuştur. Çok ifsad ediyor. O Filistinlileri böyle cayır cayır katlediyor. Ha, kadın, kız, çoluk, çocuk demeden hepsini yakıyor, yıkıyor. Ha, ama yakındır inşallah. Yakındır. Allah-u Teala onları tekrar azap edecek. Bu defa Müslümanların elinde. Yine İslam ordusu, işte İslam birliği olacak ki Allah-u Teala Müslümanların arasına bir defa Müslüman memleketlerin reislerini, yöneticilerini Allah-u Teala Müslümanlardan eylesin. Yani salih ve muttaki zatlardan eylesin ki hepsini birleştirsin ve bu kafirlere karşı hep bir saf olsunlar. O zaman onlardan intikam alınacak inşallah. İsrail gerçekten bugün Yahudi çok azmış. Artık haddini aşmış. Allah-u Teala onları yakından inşallah onları helak etsin. Yani Allah'ın sözü var, biliyoruz kesin olacak da. Ama işte gerçekten her Ramazan'da böyle yapıyorlar. O Filistinlileri katlediyorlar. Çok yani söyle yaralı var, çok ölü var. Evet. Allah onların sonunu getirsin. Ne diyelim? Allah onları kahretsin.
Ve cealna cehenneme lil kafirine hasira. Ve cealna cehenneme mahbisen ve sicnen. Biz cehennemi kılmışız mahbis işte sicnen, kafirlerin zindanı, kafirlerin haps olma yeri. Kafirler orada haps olacak. Nauzubillah. Yani la yakdiruna alel huruci minha. Oradan çıkmaya güçleri yok. Ebedel abidin. Ebedi ebedi orada kalır. Nauzubillah. Ya nasıl olur ya? Sümme beyyene Teala meziyete tenzil kerim. Allah Teala beyan etmiş o tenzil kerim, yani kıymetli ve değerli Kur'an'ın meziyetini, üstünlüğünü, diğer kitaplardan üstünlüğünü, o tenzil-i kerim ki el munezzeli ala hatemil enbiya vel murselin. O tenzil, o Kur'an ki inmiş bütün peygamberlerin, rasullerin sonuncusu olan peygamberimizin üzerine inmiş ellezî, o Kur'an ki ne söyle fâka biha, o meziyetiyle üstün olmuş sairel kütübü semaviye. Öyle bir o meziyeti var ki diğer bütün kütüb-i semaviyeden üstündür. Fekal Allah-u Teala beyan etti Subhanahu inne hâzel Kur'an, muhakkak bu Kur'an, azimuşşan, yehdi, insanları hidayet eder, lilleti, o yola ki hiye akvam, en doğru, en düzgün, en seçkin yola. İnne hâzel Kur'an'ıl azim. Ha, bu Kur'an-ı azim. Yani burada söyle ismi işaret, söyle zat ve sıfat. Bu Kur'an ki işte vasfı budur. Bu vasıflarla vasıflanmış Kur'an yehdi, insanları hidayet ediyor. Li akvamit tarik, en doğru, en düzgün ve evdahis subul, en açık yol ve lima huve a'del, en adil yol ve esvab, en doğru yola insanları hidayet ediyor. Ve yubeşşirul mu'minînellezîne ya'melûnes salihat enne lehum ecren kebîrâ. Ha, bu Kur'an müjdeliyor el müminin, müminler ki ellezîne ya'melûnes salihat. Yani mümin iman var, amel-i salih olmazsa olmaz. Müminler ki amel-i salih yaparlar, ha onlara müjde veriyor. Yübeşşirul mu'minine neyle? Bi enne lehum ecren kebira. Ya onlara büyük ecir, büyük ecir, cennet işte. Yübeşşirul mu'minine ellezine ya'melune, o müminler ki ya'melune, amel ediyorlar bi mukteda, Kur'an'ın gereğine, Kur'an'ın gereğine göre, Kur'an'ın söyle emrine göre hareket ediyorlar. Onları müjdeliyor bil ecril azim fi cennetin naim. Ha, büyük ecir, o nimet, keyif cennetlerin, keyif ve zevk, o ne söyle cennetlerin içinde ne söyle büyük ecir, büyük sevap, büyük mükafatla onları müjdeliyor. Ve ennellezine, bir de Yübeşşirul mu'minîne ellezîne âmenû bi enne lehum ecren kebîrâ ve ennellezîne lâ yu'minûne bil âhireti a'tednâ lehum azâben. Bunlara da müjde veriyor. Bunların müjdesi yani bunlarınki tehdittir. Müjde demek yani bunlara mesela alay etmek. Yübeşşiruhum o ellezîne lâ yu'minûne bil âhire. Ahirete iman etmeyenleri müjdeliyor. Mesela bi ennellezîne lâ yu'minûne bil âhiret a'tednâ lehum azâben elîmâ. Veyahut yübeşşir müminleri müjdeliyor. Müminler yine müjdeliyor ki neyle? Bi enne müminleri müjdeliyor. Diyor size büyük mükafat var. Ve bi enne müjdeliyor ki bi enne li'âdâihimüllezîne lâ yusaddikûne bil âhire. O düşmanları, müminlerin düşmanları ki ahirete inanmıyorlar. Ne var? Bi enne li'âdâihim el-ikâbel elîm. İncitici azap olacak fi dâril cehim, cehennemde. Ve kad cema'atil ayetu beynet tergib ve terhib. Bu ayet cem etmiş tergib, işte Müslümanları teşvik etmek. Tergib, onları sevindirmek, teşvik etmek, terhib korkutmak. Yani ikisini cem etmiş. Burada hem tergib var hem terhib. Ve yed'ul insanu bi'şerri du'ahu bil hayr. Bu insanın bir şeyi var, bir adeti var. İnsanın bir adeti var, hemen sabırsızlanıyor, hemen acele ediyor. Ne yapıyor? Yed'u bi'şerri ala nefsi. Dua ediyor şerle kendi üzerine, kendi aleyhine. Kendine beddua ediyor. Ke duai laha bil hayr. Aynen yani hayırlı dua yaptığı gibi şerli dua da yapıyor insan. Yani şer istiyor, hayri istediği gibi. وَلَوْ اُسْتُجِبَ لَهُ فِي الشَّرِّ كَمَا يُسْتَجَابُ لَهُ فِي الْخَيْرِ لَهَلَكَ. Eğer insana icabet edilse, ya Allah-u Teala o şerri istediği zaman ona hemen şerri verse, nasıl hayri istediği zaman ona hayır veriyor, lehelek, insan o zaman helak olur, yok olur giderdi yani. En ufak bir şeyde ne söyle ölümünü istiyor, en ufak bir şeyde ne söyle kendine beddua ediyor. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma huve duâ'ur raculi ala nefsi ve veledi. Bak, insan kendine beddua ediyor, evladına beddua ediyor. İnde decel, yani ne söyle sinirlendiği zaman, usandığı zaman, yani artık Yani kafası bozulduğu zaman, vitesten attığı zaman hemen ne yapıyor? Mesela kendine de beddua ediyor. Evladına da bima öyle şeyle beddua ediyor ki la yuhibbu en yüstecabe lehu. Aslında istemiyor en yüstecabe lehu. Ha, kabul olmasını da istemiyor ha. Yakul Allahümme ehliku, kendi için ha ve oğlu için veya evlad ehliku Allahümme demirhu. Ha, onu helak et, onu mesela ruhunu al, yani onu öldür yani gibi. Kendine de ve evladına da böyle dua ediyor. Ve kânel insanu acula. Aslında insanın işte bir tabiatı var. Acul. Min tabiatil insan el acele. Acele yapıyor. Yani yeteaccelu bir dua ala nefsi. Hemen kendine beddua etmeye hemen hazır. Ve yusari'u li kulli ma yahturu bi bali. İnsan işte acele budur. Yusari acele ediyor li kulli ma yahturu bi bali. Yani aklına geldi, kalbine gelen her şey hemen ya bir şey aklına geldi, dur düşün ya, hemen onun gereğini yapıyor. Dunen nazar fi akibeti. Onun sonunu hiç düşünmüyor. Ya ben bunu söylüyorum. Evet bu aklıma geldi. Bu öyle ne söyle gönlüme böyle vakı oldu. Ha, böyle bir düşünce oldu. Hemen yapıyor. Hemen yapıyor. Ya bir sonunu düşün sen. Ha, yani beddua etmesi geliyor hemen beddua ediyor. Ulan sen ne demek yani beddua ne demektir ya? Allah'ın gazabını istemek yani bu çok ağır bir şey. Yani hemen kendin için ve başkaları için gazap isteme, dua, beddua etme. Sümme eşare Teala, evet Allah-u Teala işaret etmiş ila ayatillahil kevniyeti. Allah-u Teala'nın yarattığı ayetler, kainatın ayetleri, fihadel vücud. Ha, bu varlığın içinde elleti o ayetler ki kullu minha burhanun neyrun, her birisi apaçık bir delildir ala vahdaniyetillah. Ha, yani parlak bir delildir Allah'ın varlığına biniyor. Kâle Subhanahu ve Teala ve cealnel leyle ve nehâre ayeteyn. Bak biz kıldık geceyi gündüzü ayetin alameteyni azimeteyn, büyük alamet. Her birisi büyük bir alamettir, delildir ala vahdaniyetina, varlığımız, birliğimizin üzerine ve kemali kudretina, Allah-u Teala'nın kuvvet kudretinin kemali üzerine delalet eden birer delillerdir. Femehavna ayetel leyl. Ha, gece alametini mahvettik, imha ettik. Yani zulmet, yani karanlık yaptık, karanlık. Ey tamesnen leyle. Tams ne demek? Fecealnahu muzlimen. Karanlık yaptık. Liteskunu fi. Dinlenmeniz için, dinlenmeniz için karanlık. Yani önünüzü görmeyeceksiniz, etrafı görmeyeceksiniz, çıkmayacaksınız, dolaşmayacaksınız, dinleneceksiniz ya. Dinlenmeye ihtiyaç var. Ha, ve cealna kıldık ayeten nehari, gündüzün alametin mubsireten. Ha, yani görücü kıldık, görücü. Yani gündüzde siz görüyorsunuz. Ha, burada isnadun mesela Şey ile zaman, yani gündüzü görücü kıldık. Yani siz gündüz ve cealnakum mubsirine fin nehar yani. Bu zarf ya, zarfe fiil ismi fail isnad olmuş. Yani siz gündüzü görücü kıldık. Yani sizi görücü kıldık. Ne zaman gün cealnen nehara mudi'an muşrikan bin nur. Ha gündüzü mudi ışık verici, müşrikan aydın, nasıl aydınlık kıldık. Bin nuri nurla liyahsule bihil ibsar. İbsar olsun, ibsar görme. Hani o ışıkla önünüzü göresiniz, etrafınızı göresiniz, gidip çalışasınız. Nitebtehu zaten işte gündüz söyle gündüzü ışık yaptık, gündüzü aydınlık yaptık ki göresiniz. Nitebtehu aramanız için fadla min rabbikum. Rabbinizin rızkını yani tatlubu fin nehar. Ha, gündüz aramanız için esbab-ı maişikum. Ha, geçiminizin yollarını, geçiminizi temin etmek için o yolları aramak için. Ve lita'lemu bir de bilmeniz için adede sinin vel hisab. Senelerin adedini, hesabınızı iyi bilmek için yani gündüzü geceyi Allah-u Teala belli bir söyle düzende o gücü onun yerine getiriyor, onu onun yerine getiriyor ki işte günlerin geçmesiyle mesela haftalar biliniyor, haftalar geçmesiyle aylar, aylarla seneler, yani işte bu hep böyle dönüyor yani ilahi bir düzendir. Ha, gün ta dünyanın kuruluşundan bugüne kadar işte bu Allah'ın birliği, bak burada bir olduğu anlaşılıyor. Bir güçtür, tek güçtür, tek düzendir yani, değil mi? Kuvvet kudreti zaten çok büyük kuvvet kudrete sahip olduğu zaten anlaşılıyor. Bir de varlığı ve birliği bak, eviren, çeviren ve aynı düzende yürüten bir güç vardır bunun arkasında. لِتَعْلَمُوا bilmeniz için adedel eyyâmi ve şuhûri vel a'vam, ya günlerin adedini, ayların adedini, senelerin adedini neyle biliyorsunuz? بِتَعَاقُبِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ. Bak gece ve gündüzün nöbetleşmesiyle, gece ve gündüzün peş peşine o onun yerine gelmesi onu فَاللَّيْلُ لِلرَّاحَةِ وَالسُّكُونِ. Geceyi Allah-u Teala rahat için, istirahat için ve dinlenme için yaratmıştır. Ve nehar, gündüz lil kesbi çalışmak için ve sa'i, evet o da koşturmak, çalışmak için. Ve kulle şeyin fassalnahu tafsila. Biz her şeyi açıkladık. Yani hiçbir şeyi öyle söyle ihmal etmedik. Yani söyle Ne varsa hepsini, yani neye yarıyor, neyin faydası nedir, neyin ne söyle hikmeti neyse hepsini açıklamışız. Ve kulle emri min umuri dünya ve din. Bak, dünya ve din ve işlerin hepsini beyennahu, beyan etmiş, ahsene tabi, en güzel beyanla. Ve leyse şey'un min emri hadel vücud. Ha, bu mevcudatın, bu kainatın hiçbir şeyi metruken lil musadafe vel cüzaf. Ha, terk edilmiş değildir tesadüfe ve cüzaf, böyle rastgele, amaçsız değildir, rastgele değildir. Ha. Ve innema huve, olan her şey, olan her şey bir takdirin ve tedbirin hakim. İlahi bir takdirledir, ilahi bir programladır, ilahi bir nasıl ölçüm ve biçimledir, ilahi bir nasıl tedbir, hikmetli, nasıl hikmetle dönen bir çark vardır. Onu döndüren Rabbul Alemin'dir, bir nasıl güçtür. Yani hiç boşuna değildir. Her şeyin illa bir faydası, bir maslahati, bir menfaati vardır. Hikmeti, her şeyde bir hikmet vardır. Ve kulle insanin elzemnahu tairahu fi unuki. Kulle insan elzemnahu, ona ilzam, ona lazım kılmışız. Tairahu ameli fi unuki, boynunda. Yani onun yaptıkları amelleri ileride ne olacak? O amelleriyle neyi kazanacak? Ya o onun boynuna geçirmişiz bir defa yani ha. Onu kullu insan merhunun bi ameli mecziyun bihi. Her insan ameliyle merhundur. Yani onunla rehinelenmiştir. Onunla cezalanacaktır. Ameliyle muamele görecektir. Yani ameli neyse ona göre muamele edilecektir. Ve ameluhu mulazimun lehu. Onun ameli ona lazım olmuştur. Lüzumel kiladetil unuki. Burada demek ki burada bir istiare vardır ha. Ama lüzumel kilade, kilade gerdanlık, gerdanlık unuki. Nasıl insanların boynuna gerdanlık geçiriliyor ya, o gerdanlık hep boynunda kalıyor ya, hep insanların amelleri böylece insanların boynuna geçirilmiş. Ha. İnsanlar la yenfekku anhu ebeda. Ameli ondan ayrılmayacaktır. Ve nuhricu lehu, çıkaracağız ona, onun için yevmel kıyamet, kıyamet gününde kitaben, bir dosya çıkaracağız. Yelkahu, onunla karşılaşacak, ona rast, menşur, açık, dosyası açık bir şekilde. Nuziru lehu fil ahiret, ya ona izhar edeceğiz ahirette kitab-ı amali, ya amellerin kitabı meftuhan, açık, fi hasenatu ve seyyiatu, O iyilikleri, kötülükleri hepsi orada kayıtlı. Feyara amelehu, amelini görecek mekşufen. Yani çıplak gözle görecek. La yemliku ihfa'ahu ev tecahulehu. Yani onu gizlemeye gücü yetmeyecek. Tecahül onu ne söyle görmemezlikten, işte bilmemezlikten gelmeyecek. Yani onu tecahül, yani bir şeyi bilmemezlik yapıyorsun. Yani bilmiyorum diyorsun. Bilmemezlik rolünü yapmak yapamaz yani. O rolü bile yapamaz. Açık, kitabı açık. Onun önüne ne söyle konulacak. Ah, sen bugün ikra kitabı, yukal, ona denilecek ikra kitabı. Makule kavle kitabını sen kendin oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Bugün sen yetersin kendini, kendi hesabını sen kendin yapabilmeye kafisin. Kendi hesabını kendin yap. Yukal ikra kitabı amelik. Buyurun. Amel kitabını oku. Kefa en tekune nefsuke el yevm şehiden aleyke bima alimte. Bugün senin nefsin şahit olarak yeter. Sen bizzat kendin kitabını, kendin dosyanı kendin inceliyorsun. Kendin hesabını kendin görüyorsun. La tahtacü ila şahidin ev hasib. Başka bir şahide, başka bir muhasebeciye hiç ihtiyacı yok. Kendi hesabın çok açık ve net. İşte bu kadar kötü amelin var, bu kadar iyi amelin var. Bu kadar artıların var, bu kadar eksilerin var. Hepsini kendin hesap yapmaya kendin yeterlisin yani. Men ihteda fe innema yehtedi nefsi. Kim hidayet işte doğru yola erer. Kur'an'ın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan gider. Fe innema yehtedi, hidayet olur. Li nefsi, kendi nefsinin lehine, kendisi için. Ve men dalle, kim doğru yoldan sapar, nefis ve şeytanın ve dinsizlerin yoluna gider. Fe innema yadillu, o sapmış ala kendi aleyhine. Men ihteda, kim hidayete erer, fe sevabu ihtidai lehu. Ya o hidayetin sevabı onun lehinedir. Ve men dalle, kim doğru yoldan saparsa fe ikabu kufri ve dalali aleyha. Onun küfrünün ve dalalın azabı onu o çeker. Ve la teziru vaziretun vizra uhra. La teziru taşımaz. Vaziretun bir günahkar, vizra uhra başkasının günahını taşımaz. La yahmilu ahadun zenbe ahad. Kimse kimsenin günahını taşımaz. Kimse kimsenin günahını üstlenmez. Ve la yecni cani illa ala nefsi. Kimse cinayet etmez illa kendi aleyhine yapar. Birisi cinayet ederse kendine cinayet eder. Başkasına zarar vermez.
Ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Kimseye azaba tabi tutmuyoruz. Bugüne kadar ma kunna muazzibîn, yani eski ümmet hiç kimseye azap etmemişiz hatta neb'ase rasûlâ. Ta ki bir elçi gönderinceye kadar. Ey ma kunna muazzibine ahaden minel halk. Hiçbir mahluku azap etmemişiz hatta neb'ase lehum rasul. Rusul. Resulleri onlara gönderinceye kadar müzekkirine ve munzirin. Onlara hatırlatıcı ve onları uyarıcı. Fetekumu aleyhim hücce. O bahane onların aleyhine, yani delil onların aleyhine kaymoluyor. Yani artık hiçbir kaçamakları yok, hiçbir bahaneleri yok. Biz bilmiyorduk, kimse bize haber vermedi diyemezler. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.